Adam var.
Karşında silah yok.
Gir şuraya la, gir la. Hatta oraya girme, gel benimle şuraya gir. Burada loot yok çünkü. Burada AK'cik var.
Nerede? Hah, gördüm.
Aa, burada böyle çok dolanıyoruz bak. Yanlış yapıyoruz bak.
Evet biraz pusmamız pussak güzel olur aslında.
Yani atladığımız yer onu gerektiriyor.
Tepeden keselim abi biraz bence Sertan ya. Ne dersin?
Bir şurayı bir az bir şey şu binanın içinde bir loot yapak da. Ondan sonra keseriz sağa sola.
Abi müthiş bir oyun ya gerçekten.
Ver bakayım şunu. Niye?
Ne bileyim kanki çok güzel ya.
Aa, böyle taşakiye geçerek söyledim zannettim.
Yok la manyak.
Bu arada o ses senin sesin dışında bir ses var burada.
Benim değil o ses. Ben dışarıda değilim. Dışarıdan geliyor. Evet dışarıdan. Ha geldi. Hani şuraya 2 dakika. Geldim.
Bizim binaya yakın bir yerde biri var da.
Evet.
Aşağıda sis vardı da çantanda yer varsa alsana.
Aldım. Of.
Of.
Mermi kullan.
Ya bu ses gördü.
Karşıdan deniyor kanki. Önüne geçmiyorum bilerek ki birbirimizi bloklamayalım diye de. Geliyorum kanki. Bayılma, dikkat et.
Bomba yok mu? Yok. Bayıldı bu. Abi nasıl bomba yok ya?
Alo.
Heh.
Böyle bir zamanda geldi ki bu da var ya.
Onu baydım da ne oldu kim bilir.
Alan geliyor.
Evet. Seni bekleyelim işte, hadi gidelim. Abi şu oyunda bir kere atladığım yerde alan olsun ya.
Harbiden ne?
Ses var sağda solda hep. Buradan nasıl çıkacağız ki ben anlamadım.
Adamlar da alana girmeye cebelleşiyordur diye tahmin ediyorum. Yok. Biz bir alana girelim abi. Girebilirsek. Tam da alan verdi.
Sabır yarabbim, sabır sabır.
Allah'ım. Hayır iyi de vuruyor la.
Yani haritanın en ücra köşesi de değil.
Of of bana deniyor.
Hayır kardeşim, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Bir durun oğlum, alana girsenize manyaklar.
Önümüz de dolu ya. Solumuz da dolu.
Oo, solumuz da dolu.
Sağımızdan da deniyorlar.
Oo, sağdan da sıkan var. Kapalı bir yer yok mu arkadaşım? Hani durursan bir arkadaş, bir durursan. Hayır şuraya girelim diyeceğim şimdi. Şu sisi al abi. Şura patlatılıyor la cep. Şunu atayım mı? Bir dakika. Oradan bir çekilsene.
Of of.
Şimdi biz bunun içindeyken alandan hasar yiyor muyuz? Yiyoruz değil mi?
Diyoruz maalesef herhalde. Evet.
Buradan nereye gidiliyor abi? Boşuna girdik ki biz buraya. Çık. Bir anlamı yok o zaman. Niye giriyorum ben buraya?
Yan döneyim. Boost yok la hiç.
Al. Atıyorum buraya. Oğlum burada ses var la öyle.
Ses var. Aha tepemizde.
Lan adam burada burada burada.
Tutamadım ki la.
Gerizekalıya bak nereye bakıyor.
Yapışkan bomba mı? Neymiş la?
İşte attığım şey var ya da biz alana girmek zorundayız biliyorsun değil mi? Koş.
Hadi girelim. Of. Tıman deniyor ya.
Harika. Gördüm.
Nerede?
Yok baba boşuna uğraşma ya. Geç, benim mermi de bitti.
Ne lazım?
350 civarlarında 556 bir şarjörüm kaldı.
Atarım atarım da.
Alana bir girelim de.
Tepe tepe tepemizde.
Evet evet gördüm.
Yallah lan. Burak Özcan 58. Hemşeri hemşeriyi sıkar mı? Hadi ben Sivaslı değilim de.
Sivas'ta bu.
Takım arkadaşıyım yani.
Şunun lootuna bakak la.
Değil mi Sertan?
Evet. Canını da toplamamış geri zekalı.
Evet. Sağımızdan sıkıyor.
Birilerini öldüreceğim diye.
Dikkat et. Aşağımızdan sağımızdan. Nereden sıkıyor lan bu?
Gördü. Babuş ben şuradan bir kutu daha alayım.
3x'i ihtiyacım yok, alaydın.
Direkt alana koş. Geçti artık dönemem de. Çantanı alaydın ya keşke.
Eğilme eğilme. Hızlı hızlı koş. Çanta mı? Ne bileyim vardır diye.
Çantanı alsaydın ya diyorum.
Ben şey zannettim almayınca. Var zannettim de.
Yok oğlum sadece şeye baktım ben. Kite mite carta curta hiç. Ha sağ tepe. Görmedi bizi. Biz gördük ama onu.
Gördüm ben onları, tamam.
Tamam bir dakika.
Sertan alana girmemiz lazım.
Evet alan alan alan. Abi şunu yiyelim gel ya.
Biliyorum, bir dakika. Uzi ile sıkıyor, dikkat et, fazla yakın girme.
Burada. Bunlar öldü.
Direkt mi öldüler? Bakalım lootlarına.
S12K'nın gücü adına. Pompik mi? Aha gördüm.
Nerede? Gördüm ben de.
Kır kır kır.
Power aldı, alana gir alana.
Evet evet gel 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 gel. Bakarsa döner sıkarız ya.
Aynen aynen.
Bakıyor. Of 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 of. Bir tane SS'i var da bana da iyi sıktı.
Sıktım.
Ya abi alan niye böylesin alan?
Of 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 of.
Gel alana girelim ya. <laughs> Alana girelim, alana girelim.
Abi tepe bakı falan mı var? Benim sıktığım mermiler hiç gitmedi.
Bilmiyorum yok la bunda da yoktur yani.
O ne lan, adam roket atıyor lan.
Şey lan red zone oğlum o.
Aa.
Aha aşağıda VELi.
Gördüm gördüm.
295.
Öldü.
Tam şarjörün bittiğinde vurman da ayrı bir tatlı.
Al al 556 atayım istiyorsan.
Yok şuna bakacağım hızlıca. Adam tam kavra geçiyordu yani var ya.
Aynen aynen.
Abi bu ne işkence böyle la.
Abi çantamda yer mi yok benim? Yok da.
Sis mi salla yanına.
Alacağım alacağım.
Al. Hiç mi boost'un yok?
Bir tane ağrı kesici var. Enerji bana şey lazım şey. Kit lazım bir tane.
Al kit atıyorum buraya. 2 tane.
Evet.
Hoppa.
Of arka arka arka.
Öyle bir şey yok çocuk adam. Abi alan. Alandayız. Tamam. İlk defa alandayız. Şaşırdım. Alanda olmamıza şaşırdım.
Evet evet. Ses var.
Abi 3x'i keşke alabileydim ya.
Geliyor geliyor.
Bir dakika.
Öldü.
Sağdan bakıyorum.
O şeydeki öldü. Tepedekiydi sanırım bu.
Tamam. Giden var. 355.
55 saniye.
Öldü o da.
Drop atmış. Drop'a gidelim mi? Bence gitmeyelim.
Yok gitmeyelim de şunun loot'una baksak mı diyeceğim.
Şu adamın loot'una bak, gel gel.
Aha, adam adam adam. Burada burada.
Geldim.
Lan oğlum. Pompalının mermisinin biteceği zamanı var ya şimdi.
Abi ben ikinci seviye çantayı almamış mıyım ya? Yelek yok ha. Ver şu yeleği. Bir dakika geliyorum. Of of gelemiyorum. Nereden sıkıyorsun lan? Bir dakika bir kovra geçeyim seni göreceğim.
Arka arka gördüm gördüm.
He. Senin attığın kitleri alamadım. Alana girmemiz lazım Sertan.
Benim attığım kitleri niye almadın oğlum?
Çantamda yer yoktu. Ona gidiyordum işte.
Aha, burada burada. Gel al. O öldü.
Ona gidiyordum işte la. Adam sık.
Seni bekliyorum. Alana git koşacağım.
Koş koş sen koş. Geldim ben ha. Gene mi almadın la bu kiti?
Abi ne alanmış lan.
Almış. Bu ne la? Ha, red zone.
VEli çabuk çık oradan. Buranın Red Zone diğerlerine benzemiyor ha, ben sana söyleyeyim.
4 kalmış hadi kanki birincilik.
Evet evet.
Kaç leşçik? Gerçi yazmıyor ki bunda.
Yazıyor. Taba bas. Sağ üstte bak.
Abi ama şey durmam lazım orada.
Yo. Alanda bak. Burada bak oğlum. Pompik mermisi yok mu ya?
3. 3 leş var bende, sende.
Bende de 7 var.
Güzel. Birincilik olursa atarım ya.
Şurada. Evet. Ben de atarım da bana pompik mermisi lazım. Ya da şu AK'yi alayım ben diğer elime ya.
Al al.
<clears throat> Evet şimdi. Alanın yarısı deniz kenarında.
Kaç? 2'ye 2 kaldık değil mi?
Gene alan verdi. Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim.
Kardeşim bu ne alanmış la böyle?
Bu kadar da olmaz la.
Allah Allah. Bence tepemizde olamazlar. Tepe alanda değil. Eğer tepemizdelerse bile alana girmeye çalışıyorlar. Onlar arkadan dolanacak eğer tepemizdelerse.
Şimdi bak biz nereye alabiliriz biliyor musun? Aha gördüm VELi adam herhalde. Bakıyorum adam mı o? Yok değil herhalde. Kulübenin arkasında adam olabilir. Dikkat et gene de.
Tamam. AK'yi çektim elime.
Adam. Lan.
Başka bir yerden. Başka bir yerden yedim.
Benden yedim benden. Tam o sırada önüme geçtim.
Ha.
Bacağına bir tane vurdum. Ver bunu da alacaksan al. 3-2 iyi oldu ya.
Nerede diğeri?
Onun adı kız.
Alanı ortalasak mı ki? Bence var ya. Şu şey var ya, biz C4'le patlattık girdik yani içeriye. Bence onun içinde bu ya.
Orada mı diyor?
Bence.
Olabilir.
Çünkü baksana apaçıktayız da. Sıksa sıkardı.
Tepenin diğer tarafında da oluyor, duruyor olabilir. Yani orada olabilir.
O da olabilir.
Neyse Allah'tan arkamız deniz.
Aynen aynen.
Bir de yüzüyormuş denizde.
<laughs> Şey, tatil matil yapıyormuş.
Yapar mı yapar. Bizim karşımızdaki rakip her şeyi yapabilir.
Aha ha gördüm.
Tepe kapanıyor. Nerede?
Yok pardon. Yanlış haber. Adam zannettim onu, kamuflaj.
İkimiz de gördüm demek yerine abi direkt şey yön söylesin. Üste bak direkt gözünle.
Aynen aynen doğru diyorsun. Alan var ya.
Ses mi var?
Ben almadım ama. Var var var.
Ses var. Çok iyi be. Deş deş şunu deş.
<laughs> Arkadaşlar YouTube'a selam olsun buradandan.
Yeter.
Toplam kaç leş var babuş?
9 bende.
3'te bende 11 leşimiz var. İlk Steam PUBG videom benim de.
12.
12 mi yapar?
Matematiğine buradan selam söylüyoruz.